Zenginliğe giden yol. Babil'in en zengin adamından 7 altın kural. Giriş. Çok çalışıyorum ama yine de param yetmiyor. Bu cümleyi sen de kurdun mu? Bugün seninle kişisel finans dünyasının en etkili ve sade kitaplarından biri olan Babil'in en zengin adamından öğrendiğim hayat değiştiren dersleri paylaşacağım. Bu video sana servet inşa etmenin temel taşlarını gösterecek. Hem de sade bir dille. Birinci sahne: fakirlikten zenginliğe. Babil şehri zamanının en zengin uygarlıklarından biriydi. Ama Babil'in sokaklarında dolaşan Bansir Usta yaptığı işte çok iyi olmasına rağmen parasızlıktan şikayetçiydi. Bansir ve müzisyen arkadaşı Koppi sonunda zengin bir adamın kapısını çaldı. Arkad, Babil'in en zengin adamı. Ona basit bir soru sordular. Nasıl zengin oldun? Arkad'ın cevabı netti. Servet bir mucize değil, disiplin, bilgi ve sabırla elde edilir. İkinci sahne. 7 altın kural. Arkad zenginliğin sırrını 7 temel kuralla açıkladı. 1. Gelirinin %10'unu kendine ayır. Kazandığın her 10 altının birini bir kenara koy. Ne kadar kazanırsan kazan, ilk ödülü kendine ver. 2. Giderlerini kontrol et. Herkes daha fazlasını ister ama zenginlik sınırsız harcamakta değil, akıllı harcamakta gizlidir. 3. Birikimlerini çalıştır. Paranı sadece biriktirme. Onu senin yerine çalıştır. Yani yatırım yap. Pasif gelir oluştur. 4. Kaybı önlemek için dikkatli ol. Bilmediğin işe yatırım yapma. Uzmanlara danış. Kolay kazanç vaatlerine aldanma. 5. Kendi yeteneklerine yatırım yap. Yeni beceriler öğren. Zenginliğin temeli kişinin kendine kattığı değerdir. 6. Ev sahibi ol. Kira ödemek yerine kendi evine sahip ol. Ev sadece bir çatı değil, finansal güvenliğin temelidir. 7. Geleceği düşün. İleride çalışmayacağın zamanlar için bugünden birikim yap. Çocukların ve yaşlılık yılların için planın olsun.
Üçüncü sahne. Son ders. Servet zihniyeti. Zenginlik sadece altın sahibi olmak değildir. Zenginlik zamanı iyi kullanmak, kendini geliştirmek ve paranın gücünü anlamaktır. Arkad der ki, zengin olmak şans değil, seçimdir. Herkesin cebine para girer ama herkes onu tutamaz. Bugün bu videoyu izliyorsan sen de zenginliğe giden yola adım atmışsın demektir. Eğer bu 7 kuralı hayatına uygularsan zamanla farkı göreceksin. Bu kurallar sadece Babil'de değil, bütün bugün de geçerlidir. Zenginliğe giden yol sabır, bilgi ve disiplinle döşelidir. Bu videoyu beğendiysen kanalı takip etmeyi ve yorumlarda düşünceleri paylaşmayı unutma. Bir sonraki videoda Babil'in borçlardan kurtulma sırlarını anlatacağım. Görüşmek üzere.